Siyah. Birazcık siyahım değil mi? Evet, biraz siyahım ama yapacak bir şey yok. Çok da kasmayın. Hemen şunu şöyle bir ayarlarsam. Evet, evet. Infamous Second Son'ın 5. bölümüne herkese merhabalar. Hoş bulduk, hoş geldiniz, hoş bulduk veya da ne derseniz işte bu sizin kararınız. Yemeyeyim, şuradan bir başlatalım. Merhabalar öncelikle. En sonki bölümden ay kulak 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 Allah'ım. Neyse, en son bölümde ne yapmıştık? Bayağı DUP ile savaşmıştık. Çok eğlenmiştik. Bu arada bu benim yeni mikrofon standım. Gösteremem. Şuradan böyle evet, kutu açılımını yaptım. İzlemiş olursunuz muhtemelen siz. Evet, izlediniz tabii canım. Yani izlemiş olursunuz, bu bayağı sonra gelecek. Ben bugün hemen biz görev... Oo kulak. Hemen göreve gidelim. Bu bölümde görev yaparım. Bir dahaki bölümde DUP temizleriz. Yani çok emin konuştum ama olmayabilir. Bakacağız bakalım. Benimle yer değiştir dersin. O ne öyle? İstersen de... Aa, şurayı temizlemeyeceğim. Hemen şu göreve gidelim. Bunu bir dahaki bölümde hallederiz isterseniz. Siz isteyin, ben halledeyim tabii ki de. Çünkü sizin istediklerinizi yapıyorum. Siz Infamous istediniz, ben kendimi verdim. O neden bu tarafa geçtim, önceki videoda izledim. Ama önceki videoyu izlemediyseniz yine anlatayım. Orada çok sıkıntı yaşadım. Yok, videoyu kaydedemedim. Sinirlerim bozuldu. O yüzden buraya yani evet. Sırf sinirlerim bozuldu diye buraya geçtim. Ama çok da sıkıntı olmayacak. Önemli, siz izleyebilecek misiniz? İzleyebileceksiniz. Sakın. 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 <laughs> Hemen abi özür dilerim abi. Filan yapıyor ya çok. Oh, merhaba çocuk. Merhaba. Merhaba. Hayır. No. Yep yep. Ya oh. Nice. Çok da basitti yani. Acaba. Ha. Dur seni de bir alayım da. Abi ne kadar güzel eğim alıyorum ya. Aa, şey unuttuk, neyse önemli değil. X. X. Oo. At at L1 at. Hemen şöyle üçgen. Hemen şöyle üçgen. Hemen böyle üçgen. Hemen şöyle üçgen. Şunu da alalım hazır gelmişken.
Ay be ana. 5 tane mi öldürdüm? İyi yandık. Bütün hepsi boşa gitti. Ya bir gidin. Ben yokum. Neredesin? Nasıl görüş alanında değil be? Ağzının ortasındayım işte. Hadi be öl. Ha, tamam. Beni zorlama oğlum. Aç şunu. Ben kaçarım. Kaçarım. Hemen şunu. Ah ah. Oğlum bacağım kaçtı. Ah tamam hemen. Bu ne? Işın başı göre. Hangi mobil komuta? Tamam bana uyar, ben tamam temizlerim de nerede? Ha aman tamam. İnşallah burasıdır. Yanlış yere temizlemeyelim ha, yanarız. Yo burası. Merhaba. Korkma korkma. Korkma be. Onlar siz değil, ben sizi koruyorum ha, adam olun. Merhabalar. Merhaba. Daha çok merhaba. Daha çok merhaba. Nerede o anten? Bu mu? Al. Peki. Diğer anten nerede? Bu mu? Değilmiş. Nerede o diğer anten? Kalmadı ki. Duman al. Diğer anten nerede? Çabuk söyleyin. Benim... Hemen seni atayım. Aa, vuramadım. Aa bitti. At şunu hemen. İyi bari sen benle kaldın. Canım benim. Oy. Ne yapıyorsun oğlum sen? Sen ne çeşit bir manyaksın? Abi snip yok. Snip. Snip'e hayır. Kim o? O sniper'cıyı bir görsem. Aha. Sen misin sniper'cı lan ha? Kendini adam mı sandın? Al. Şunu da şöyle hiç kasmadan. Evet. Oh. Benim bir fikrim var. Biliyorsunuz ne olduğunu.
Hadi bu oradan. Ben mi değilim? Durun bir be. Heh tamam. Ya lazım ya bana. Hayır. Ya şerefsiz misin? Abi ne yapıyorsunuz siz ya? Tamam, benim için iyi bu. Dur atlama. Heh, at şunu. Çok güzel. Bir tane daha. Hayır, bir tane daha. Biraz daha lazım bana. Nerede o? Headshot çakmam lazım. Tamam, çok güzel. Hop tamam. Nerede kamera? Kamera da yok. Tamam. Bir tane, birkaç tane daha, iki tane daha lazım bana. Tamam. Son sen lazımsın bana. Lütfen. Yapma, yapma bunu. Tamam dur. Ya ölme be. Normal. Ha gel gel. Lütfen lütfen Allah için gel. Çok teşekkür ederim. Aa, çok Allah razı olsun. Öldün ki. Yo, öldürmem. Batman gibiyimdir ben. Asla öldürmem. Dur. Renene. Bunu hep yapacağım. Bunu dumanı bırakana kadar yapacağım. Evet, dumanı bırakana kadar. Dumanı bırakacağız çünkü. Abi çok kötü yere indim ya. Çok kötü yere indim ama yapacak bir şey yok. O kocadan ölmüş mü? Evet. Yo. Hiç alakası yok. Ama duman için iyi bir şey. Oğlum buradayım. Gerizekalı. Tamam. Ben kaçıyorum. Ah! Gulu gulu gulu. Babaley. Şunu da patlatayım mı? Öyle eğlencesine. Lan ben bunu taramalı şeyi sandım be. Bunu almak basit. Yani şöyle bunu vuruyorsun. Hop şöyle yapıyorsun. Bakın şimdi bunu alması ne kadar basit. Şöyle yap bir kere. Tamam bitti. Hemen bu kadar. Bir iki kamerayı temizleyeyim hemen. Bu kadar. Sizleri kurtarayım mı? Ha? Yazık. Kurtarayım hadi. Oba. Ay inşallah kaydediyordur. Zaten bir şey yapmadım ki.
Aç şunu, aç şunu. Hadi oğlum. Kimseyi mi tutmadı? Hadi seni. İyi, seni tuttu. Çok iyi. Başka? Oğlum, bir dursana bir yerinde veya headshot diye. Lütfen. Heh, tamam, çok teşekkür ederim. Başka? Bu kadar. Hadi. Of. Eğimi gördünüz mü be? Eğimim ben. Ben eğim, eğim ben. Tamam hadi gidelim. Şurada bir tane daha kamera kalmış. Hemen onu da temizleyelim mi? Dur bir dakika. Geleceğim, geleceğim. Tamam, sakin. Aa sen de mi? Merhaba, hoş geldin. Gel. Sen aha şerefsiz. Ya ne yapıyorsun ya? Nerede? Nerede? Aa yok olmuş. Tamam, bu da böyle. Bu da böyle. Tamam. Hemen şunları bir alalım. Hemen şu göreve gidelim şimdi. Görev bayağı geride kaldı. Artık yeni kamera açısı bu olur ya. Muhtemelen, bilmiyorum. Merhaba. Sen var ya olağanüstüsün. Hemen başlayalım. USTV. Benim. Tabii ki de benim. Abi durun, bir televizyon izliyordum ben ya. Neyse tamam.
Bayrak adam. <laughs> Çok yavan değil mi?
Evet. Ne yapalım?
Bura ne? Buraya tırmanayım. Bu ne lan? Abi Fetch'in yerine geldik lan. Yanlışlıkla geldim. Neyse olsun, sonradan geleceğiz. <laughs> Durun 2 dakika. <laughs> Hemen sürpriz bozmayayım. Yapma yapma.
Delsin, kusura bakma, kapatmam gerekti. Ama duyduğuma göre bu kaçık biyoterörist.
Evet, duydum. Ayrıca şu B ile başlayan sözcüğü kullanmasak.
Neyi? Biyoterör...
Evet, insanlar konduitlerden korksun diye Dup'un çıkardığı bir hakaret, o kadar.
Ne demek istiyorsan de. Ama artık şunun peşine düşüp Augustin'le ilgili bildiklerini öğrenelim. İyi, tamam. Ve gücünü kurutalım.
Harbiden bak, işe yarayacak.
Dinle. Az önce Beş'le Briar'ın orada bir ceset bulmuşlar. Gidip bir bak. Ama dikkat çekmeyeceğine bana söz ver. Evet.
Hiç dikkat çekmem ben ya. Ben şöyle. Nerede ki adam? Hayır. Suç mahalline gidelim hemen. Spoiler vermemeye çalışacağım elimden geldiğince.
Bak Delsin, suç mahallinde polis memurları olacaktır. DUP elemanları değil. Senin yanındayım. Ama polisleri öldürmek...
Pekala, anladım. Tabancama davranmayacağım.
Abi. Keşke yapmasaydım.
Peki, istediğin gibi olsun. Senin mavililerle buluşmayacağım.
Teşekkürler.
Kullanmadıktan sonra duman güçlerinin bir anlamı kalmasa da...
Oo, gözlerim yandı.
Annemiş benim küçük kardeşim.
Evet, kurbanı buldum. Kesinlikle bir konduitin işi. Epey bir fiyakalı.
Tamam. Olay mahallinin birkaç resmini çekip bana göndermeni istiyorum. İşimize yarayabilecek her şeyi çek.
İşte yaralar. Nasıl bir güç bunu yapmıştır acaba? Ateş gücü ya da lazer veya o çürüten ölümcül bakışlar. Ah, o bakışlardan birazını alsam hiç fena olmaz.
<sighs> Delsin, bunu yapan adam baş kondüvit olsa bile bu güç transferinin işe yarayıp yaramayacağını bilmiyorum.
Evet, ama işe yararsa ilk kurbanın bana o bayrak adam lakabını...
Dur bir dakika. Ne yapayım? Buraya mı geleyim?
Fotoğrafı gönderiyorum ama sanırım gözü kapalı çıkmış.
<laughs> Allah'ım ya.
Reg, siren sesleri duyuyorum.
Dur bir bakayım. Evet, DUP yakında bir yeri kordona almış. Seattle polisine uzak durmasını tembihledim.
Ah, kesin konduit işi, bir bakacağım.
Hemen efendim.
Sadece mi peşine gidelim? Ben dayanamam ki. Aa! Oy çok fazlalar.
Hah, pek uzak duruyormuşsun gibi gelmedi bana.
<laughs> Değil mi?
Yok, benlik bir şey değil.
Bir dakika. Ben ne yapıyorum ki? Şöyle aynen. Hadi oğlum. Heh tamam. Yapayım mı yine? Renege. Evet. Of, milleti var ya yok ettim. Yok yok. Uçucu baskını da istemeden yok ettik. Güzel. Nice. Şuradan bir yukarı çıkalım şurada. Hemen şunu da çekelim. Hemen şunu da. He, amaç burada bunları dövmek değilmiş. Suç mahalline gidelim hadi. Ah! Ya lanet olsun. Tamam kaç kaç. Ben niye yeni geliştirmeler almıyorum? Ne açabilirim? Yıpratan tütüler olabilir. Duman atışını arttırabiliriz. Kor füzesi seni de arttır. Başka bir şey var mı? Kükürt bombasını da arttır. O zaman şimdi kaç? Abi siz ne kadar fazlasınız?
Muhtemelen orada bolca DUP adamı olacak. Öldürme emri almış adamlar.
Farkındayım.
Hey, moral konuşmanı böleceğim ama ilk kurbanın yüz taramasından bir şeyler çıktı mı bakalım?
Abo bilmiyordum bunu.
Conduit'i yakalayın diyeceksin, şaka gibi.
Çıkmadı. Kurbanın sicili yok herhalde.
Ayrıca kolay gelsin. Tipe bakınca kesin bir iki uyuşturucu baskını yemiştir dedim.
Oh. Dur daha yukarı çıkmam lazım benim ama. Ama güvenli bir şekilde. Bu ne? Adamın elinde füze var. Hadi. Lan Allah sizi ne yapmasın. Sen nesin oğlum? Tamam bu da tamam. Şimdi ben bir tek bunu değil. Bu da sıkıntı şimdi. Aa, sakın. Oğlum kaç tane var? Allah'ım. Yapmayın oğlum. Sniper olmaz. Öldün değil mi? Lütfen.
Bir kişi. Lütfen. Lütfen yapmayın bunu bana. Hayır. Tamam tamam tamam. Çok teşekkür ederim. Bu da olur. Bu da olur. Bu da olur. Hemen. Bas bas. Hadi. Hayır yapma. Oh tamam. Tamam. Easy easy. Really nigga. Oh. Oho! Adamların ağızlarına indim. Değil mi? Evet. Küçük adamları yiyelim tabi. Hiç vallahi oraya gidip üçgene basamam ama benim dumanlar bitti. Çok teşekkür ederim. Daha teslim olduğun için. Hayatımı kurtardın. Hemen şuradan girip şuradan bir duman çekelim. Çek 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 çek. Oh mis gibi. Hemen buradayım. Ha, burada. Tamam. Amacımız ne? Yeni suç mahalli. Evet.
Bu kondüitin kendine has bir tarzı var. Biraz taze bir dengesizlik.
Olabilir.
Tamam. Senden istediğim.
Tahmin edeyim. Yüzünü ve yarasını.
Tabii zahmet olmayacaksa.
Ne demek?
Al bakalım. Yaralar yolda.
Gerek kalmadı. Teşhis ettim. Herif bir uyuşturucu satıcısı. Bu kağıtları saymakla bitmez. Hey, etrafta zulasını araştır. Tetikçinin neden onu seçtiğini öğrenebiliriz belki.
Buldum. Bu değil mi? Değil. Bu.
Ananı!
<laughs>
Ananı ne? Ne ananı? Delsin iyi misin?
Evet. Tetikçimizi buldum. Peşindeyim.
Dikkatli ol.
Harika bir öneri. Dur dur bekle. Haşlama beni. Sorun çıkarmaya gelmedim buraya.
Ben geldim.
Bir şey yok. Bir şey yok. Ben de sizdenim. Yani bizdenim. Yavaşlar mısın? Sana zarar vermeyeceğim. Hele ki de yavaşlarsan.
Tabii duman en fazla ne kadar hızlı olabilir ki?
Dur! Geri dön! Çok güzel. Ben de memnun oldum.
Yakaladın mı?
Hayır, kaçtı. Çok hızlıydı. Baya baya hızlı. Hatta kondüit hızı. Yemişim ölümcül bakışı.
Kondis hızı.
Ben bundan istiyorum.
Açgözlülük etme.
Çok ilginçtir dostum. Her ateş ettiğinde arkasındaki neon tabela biraz kararıyordu.
Ha, güç kaynağı o olmalı. O tabelaya dön ve bir şeyler bulmaya çalış.
Nerede ki?
Hazır gideceğim yerdeyse alayım onu da alamam hiç.
Adamın yapabildiğini görmeliydin. Lazerimsi bir şeyler. Agustin'e gittiğimde dumanla ve bununla bir iki tane indirdim mi her şey tamam olur.
Ha.
Sakin ol. Önce onu bir daha bulmalıyız.
Allah'ım tırmanamıyorum. Bana şey ver. Boru değil, havalandırma. Heh. Aynen. Bu tabela mı değil? Oo, bayağı kaçmış o. Devam. Biraz gecikti ama yapacak bir şey yok. Yani gecikti derken biraz uzadı video ama az. Merhaba.
Tamam, geldim. Nasıl bir şey arayacağımı biliyor musun?
Sadece tetikçinin kim olduğunu belli edecek bir şey.
Buradan çıkarılabilecek tek sonuç tetikçimizin aslında hatun kişi olduğu.
Dur, ne?
<laughs> Bunu görmen lazım Reg. Görüp görebileceğin en kız işi tetikçi yuvası bu.
Ne demek şimdi bu?
Bilemiyorum ki, sadece kızlaşmış, kızımsı şeyler. Mesela kız yazısıyla duvara Brent adı kazınmış ve ayrıca tam anlamıyla gelmiş geçmiş en güzel kokan suikastçı yuvası.
Tamam. Bak, yardımı dokunabilecek her şeyin fotoğrafını yolla.
Tamam. Ne yollayabilirim? Tamam.
Evet, bunların kesinlikle bir kadına ait olduğu çok açık.
<laughs> Sen çok anlarsın ya.
Peki.
Kim şu Brent merak ediyorum.
Onu bilemeyeceğim.
Aa, spoiler vereyim mi? <laughs> Neyse vermeyeyim hadi.
Evet, kadın ayakkabısı diye düşünmenin sebebini anlıyorum.
Evet, sanki numaraları eksili bir şey.
Şaka mı bu? Jane Eyre okuyan bir seri katil mi olur?
Herhalde Jane Eyre bir nevi kadınların gönül çeleni.
İlginç bir şey var mı?
Merak etme, bakıyorum. Bence buna ilginç diyebiliriz.
Evet.
Sahiden de ilginçmiş. Düşük bir ihtimal ama şansımız yaver giderse bu Brent adını veri tabanıyla karşılaştırırsam bir şeyler bulabiliriz.
Oo, bayağı iyi yapmış adam ha.
Biliyor musun, hem dumanım hem de lazerim olsaydı oturma odamızda ışık gösterisi yapabilirdim mesela.
Kadın. <laughs>
Ha, güçlerini önemli işlere kullanacağına sevindim.
Reg, aklıma bir şey geldi.
Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla video istiyorsanız aşağıdan video atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.